Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Milletimizin başı sağ olsun.
İyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olunuz. Teşekkür ediyoruz. Önce Malatya'daki son durumu dilerseniz bizle paylaşın. Akabinde sorularımız olacak.
Tabii Malatya'da sizin de bildiğiniz gibi 6 Şubat'ta vuku bulan deprem gece sabaha doğru saat 4:17'de 7.10'da 7 şiddetinde ve merkez üssü Kahramanmaraş Pazarcık. Tabii o yaraların sarılma sürecine girilmeden hemen akabinde 13:24'te merkez üssü Elbistan olan 7.6 şiddetinde bir deprem. Ve onunla birlikte kış şartlarının tipi kar eksi 20-24 derece eksi içerisinde bu depremle, bu felaketle mücadele etme. Öncelikle tabii ben milletimizin başı sağ olsun diyorum. Allah bu ve buna benzer felaketleri kimseye göstermesin diyorum. Tabii deprem olduktan hemen sonra gerek valilikte oluşturulan kriz masası ve deprem ve enkaz altında kalanlara müdahale ve depremin yaralarının sarılması noktasında belediyemizin, hakikaten Büyükşehir Belediye'miz bu konuda iyi bir ekibi olduğunu biliyorum ve gerçekten de kontrol altına aldı ve müdahale etti. Ancak 13:24'te vuku bulan depremle birlikte bu kurtarma ve enkaz altında kalan vatandaşlarımızı çıkartma durumunda olan belediyemizin personelleri, arama kurtarma ekipleri de enkaz altında kaldılar. Tabii bu bizleri tamam bir de havanın şartları, kış şartları, tipi, bir taraftan Kayseri bağlantısı yolu kapalı, diğer taraftan Adana bağlantısı yolu kapalı. Tabii sadece şehrimizin doğuda Elazığ'a açılan bir kapısı var. Tabii bu arada bütün 820 bin nüfus dışarıda. Belediyemizin bu konuda hakikaten Malatya Belediyesi'nin organizasyonu noktasında esenlik şirketimiz olan gıda ve marketler olan bütün depoları o ilk iki gün vatandaşlarımıza tevdi ettiler, tevzi ettiler, dağıttılar.
Dışarıdan müdahale Malatya'da da gecikti mi?
Tabii ikinci günün sonunda
Sebebi yolların kapanması mıydı eğer geciktiyse efendim?
tekrar alabilir miyim sorunuzu?
Dışarıdan müdahale, yani arama kurtarma ekiplerinin Malatya'ya müdahalesi Hatay'a çok geç oldu.
Sorunuzu tekrar alabilir miyim Mehmet Akif Bey?
Biz bunu orada da aktarmıştık. Malatya'da ne zaman müdahale başladı? Orada da bir gecikme oldu mu? Gecikmenin sebebi yolların kapalı olması mıydı? Eğer olduysa bir gecikme.
Tabii sizin de malumunuz var, deprem 100 kilometre karelik aşkın bir alanda 10 şehirde, 11 şehirde vuku bulmuş. Ve kış şartları ağır. Biraz evvelki ifade ettiğim gibi tünelin çökmesi, demiryolu köprüsünün zarar görmesi ve Kayseri Karayolu'nun zarar görmesi. İster istemez tabii bu hava şartlarının, doğa koşullarının müdahale ve yardımların gelmesinde tabii ki gecikmesi olabilir. Ama şunu ifade edeyim. Deprem gören şehirlerin içerisinde bu konuda organize noktasında biraz evvel ben sayarken bir taraftan Esenli şirketimizin yiyecek içecek, Meksa şirketimiz ekmek, diğer tarafta Mota şirketimizin çadır oluşması ve vatandaşlarımızın hepsi yüzlerce otobüsümüzü çadır şeklinde getirip o vatandaşların oraya girmesi ve semt konakları, kapalı spor salonlarımız ve sanat merkezlerimiz ve belediyemize ait resmi binalar, okulların hepsine vatandaşlarımızın sağlıklı yerleştirilmesi ve onlara yemek verilmesi. Tabii şunu da ifade edeyim. Biz deprem olduktan yarım saat hemen sonra Sayın Cumhurbaşkanımız depremle ilgili, ilk depremle ilgili şehrimizde olanlarla ilgili malumatı aldı. İlk etapta bizim 130 binamız yıkılmıştı. O 130 bina ile ilgili de bizim şehrimizin arama kurtarma ekipleri kifayet ediyor ve yetiyordu. Fakat 13-24'teki deprem bütün herkesi depremzade etti. Ama buna rağmen bütün personelime ve Malatyalı hemşehrilerimle onur duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Depremzede.
Hepsi bir canı bir an evvel enkaz altında kurtarma noktasında canhıraşene -20 derecede ve tipiye rağmen yoğun bir çalışma içerisine girildi.
Mücadele ettiler. Sayın Gürkan, çok özür dilerim.
Bir de şunu da tabii.
Efendim bölüyorum sizi Sayın Başkan. Anladığım şu, deprem olduktan sonra deprem zedelere destek verme konusunda büyük bir gayret ortaya konulduğundan bahsediyorsunuz ki bu aslında bütün Türkiye seferber oldu.
Buyurun. Buyurun.
Kaç bina yıkıldı efendim Malatya'da toplam ve kaç bina ağır hasarlı?
Tabii devletimizin bütün kurum ve kuruluşları, Cumhurbaşkanımız olsun, bakanlarımız olsun, muhalefet partilerin liderlerinin bize araması ve buradaki nasıl yardımcı olabiliriz düşüncesi ve belediyelerimizin, Kızılay'ımızın, AFAD'ımızın, diğer kamu kuruluşlarımızın, ikinci ordumuzun burada olması, bu süreci Emniyet Müdürlüğümüzün, valiliğimizin hakikaten Malatya'da güzel bir koordinasyon vardı. Tabii Malatya'da 414 bin tane bina var. Bu binalardan şu anda bağımsız bölümlerle birlikte 90 binine yakın tespit edilen ağır hasarlı ve yıkılmış durumda.
Tabii ağır bir şey. Buna baktığımız zaman ölüm sayısı, binalarımız birinci depremden sonra vatandaşlarımızın dışarıya çıkmış olması, ölü sayımız 2300 civarında bir vefatımız var. Ölenlerimiz, ölen kardeşlerimize, vefat eden kardeşlerimize de Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ve milletimizin başı sağ olsun diyorum. Vefat sayımızın az olması buradaki hasarın küçük olması anlamında değil. Hasar belki de bu 10 vilayetin içerisinde en büyük hasar gören illerden bir tanesi de Malatya'dır. Bina yıkılması ve ağır hasar olması hasebiyle.
Neden? Neden efendim? Neden?
Tabi burada binaların bana göre eski olmasına rağmen çoğu eski binalar yıkıldı, yenilerde de yıkılanlar var. En azından içindekini vefat ettirmemesi anlamında tamamen bir anda enkaz haline dönüşmemesi, diğer taraftan da birinci depremle birlikte vatandaşın tamamen evlerini terk etmiş olması ölü sayımızın artmamasına neden olan en büyük sebeplerdir diye ifade etmek istiyorum.
Peki. Efendim sorumuz şu. Neden bu kadar çok bina yıkıldı Malatya'da? 2004'ten beri belediye başkanlığı yapıyorsunuz. Kendi sorumlu olduğunuz alanlar başta olmak üzere. Battalgazi Belediye Başkanıydınız, merkez ilçe. Sonra Büyükşehir Belediye Başkanı oldunuz. Bir yer var orada, Bostanbaşı Mahallesi.
Evet. Şu an
Yeni yapılmış bir yer.
evet.
Oradaki binaların çoğu yıkılmış.
Evet, evet.
Sorumlu olduğunuzu düşünüyor musunuz? Neden bu binalar yıkıldı? Sorumlu olduğunuzu düşünüyorsanız istifa etmeyi düşünüyor musunuz? İstifa etmesi gereken biri olduğunu düşünüyor musunuz? Buyurun.
Tabii öncelikle şunu ifade edeyim. 2004 yılında beri belediye başkanıyım. Ve 2004 yılından şu ana kadar geçen zaman içerisinde hiçbir keşkesi olmayan bir belediye başkanıyım. Ve 2004'te geldiğimde Eski Malatya diye tabir ettiğimiz yerde ilk etapta koruma amaçlı imar planını yaptım. Akabinde oradaki yatay mimari diye tabir ettiğimiz mimarinin imar uygulamasını yaptık. Tabii 2014'e kadar biz o 15 bin nüfuslu belediyedeydik. Allah'a şükür o belediyemizde de bir tane kaybımız yoktur. İkinci sıraya geliyorum.
Battalgazi'de mi? Yok.
2014 yılında 2014 yılında Battalgazi, Malatya Büyükşehir Belediyesi olunca tabii şehir ikiye bölündü. Doğu Batı eksen üzerinde. Doğusuna Battalgazi ilçesi denildi. Batısına Yeşilyurt ilçesi denildi. Bu dönemde de özellikle imar konularında, ki şunun da altını çizerek söyleyelim, belki Türkiye'de ikinci bir örneği yoktur. Benim bütün meclis kararlarım oy birliğiyle geçmiştir. Altını çizerek söylüyorum. 20 yıla yakın belediye başkanlığı dönemimdeki ilk dönemim bağımsızdı. 3 dönemdir de AK Parti'de belediye başkanı olarak görevi deruhte etmeye çalışıyorum. Ve bütün kararlarım oy birliğiyledir. Türkiye'de ikinci bir örneği yoktur. Hangi partiye mensup olursa olsun hepsi oy birliğiyle geçmiştir. Tabii bu yıkılan binalarla ilgili eskiden yapılmış, ruhsatlandırılmış ve deprem yönetmenliğinin öncesinde yapılan binalar var. Tabii takdir edersiniz, düşünün 7.7 ve 7.6 şiddetinde 9 saat arayla deprem oluyor. Ve bu depremin Hatay'daki enkaza baktığınız zaman Hatay'a 300 kilometrelik bir alan içinde, Malatya'ya 80-90 kilometrelik bir mesafede. Gerek Pazarcık merkez üssü aldığımızda, gerek Elbistan'ın merkez üssü aldığımızda ikisinin üçgeni Malatya'nın ortası. Bu anlamda Malatya'nın bina stoklarının da yine sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bostanbaşı dediğiniz yere gelince de tabii biz hatası olanın, herkesin hatasının bedelinin ödenmesinin yanında olduğumu ifade etmek istiyorum. Bunun altını çizerek ifade etmek istiyorum. Tabii orada geçmiş dönemde Bostanbaşı diyoruz.
Kimin hatası var?
Oranın tabii tarım arazisi, imara açılmaması gerekir. O dönemlerde Malatya'da 14 tane bu Malatya interlantı içerisinde belediye var. Küçük küçük kasaba belediyeleri. Zaten Büyükşehir yasasının gelmesindeki temel espri de her bir şehrin interlantı içerisinde, yani diyelim 10 kilometrelik bir çapta 14 tane belediye var. 14 ayrı imar uygulaması olan bir belediye yapısı var. İşte Büyükşehir'le birlikte bu düzenlendi. İki arterli ve Büyükşehir Meclisi'nde üstünde olan bir yapı şeklinde geldi. Ha, geçmiş dönemde devletimizin kurumları vardır, kuruluşları vardır, adli teşkilatı vardır. Kimin bu konuda ihmali, kusuru veyahut da kastı bir şeysi varsa devletimiz bu konuda gerekli araştırmayı ve kovuşturmayı ve soruşturmayı başlatmış. Ve bu konuda içeriye alınan müteahhitler vardır.
Ve farkında olmadan kendi binası içerisinde tadilat yapmış ve binası çöküyor insanlar vardır.
Müteahhitler mi suçlu tek başına efendim?
Onlarla ilgili gerekli yasal işlemleri başlatılıyor. Ha, sorduğunuz soruya gelince biz buradaki görevimizi şehrimizin vebali sorumlu olarak yapıyoruz. Bu şehrimizin tekrar giden insanlarımızın nasıl şehrimize dönüşünü sağlarız, onun gayreti içerisindeyiz. Yoksa biz siyasi anlamda bir yerde belediye başkanı olma anlamında değiliz. Bunu bir vebali sorumluluk telakki ettiğim için görevdeyim ve hiçbir keşkemin de olmadığını, bunu beni dinleyen bütün Malatya kamuoyu da, Türkiye'deki bizi yakından tanıyan herkes de bunu bilir.
Peki.
Altını çizerek bunu ifade etmek istiyorum.
Sayın Gürkan, şöyle sorayım o halde. 1346 vatandaşımız şu ana kadar Malatya'da vefat etti değil mi efendim? Doğru söylüyorum sayıyı. Binlerce yıkılmış ve ağır hasarlı bina var.
Evet. O sayılarda tabii daha sonraki kimlik belirleme ve normal ölümlerine dahil olmasıyla beraber o biraz daha düştü.
Bostanbaşı diye bir yer inşa edilmiş. Artabilir. Düştü mü?
Biraz daha aşağı düştü.
Peki, velev ki 15 olsun, 20 olsun, velev ki bir tane bina çöksün.
Evet. Yani neticede 1300 civarında, 1300'e yakın bir rakam.
Peki.
Ve bunların hepsini altında söyleyeyim, bütün cenazelerimizin cenaze namazları kılınmıştır. Ayrı ayrı mezarada kendi inanç değerlerimiz ölçüsünde uygun şekilde de definleri sağlanmış.
Allah rahmet eylesin. Vallahi çok özür diliyorum ama cenaze defnetmeyi başarı olarak gördüğümüz bir yerdeysek vay halimize. Yani ayrı ayrı defnetmeyi, ama doğru söylüyorsunuz. Bazı yerlerde onu bile yapamadık. Ama bunu bir başarı olarak anlatıyorsak vay halimize.
Yani bunu şu şekilde o şartların içerisinde yani biz bunların hepsinin ve depremzade olarak yapılması anlamında.
Efendim özür dilerim.
Diğer taraftan da Mehmet Akif Bey, bizler imar konusunda kendi şahsım için söylüyorum. Belediye başkanı olarak ilk geldiğimde üst segmentteki kat yüksekliklerin kaldırılmasıyla tanınan bir kişiyim. Yani belediye başkanı olarak Malatya'yı Mersin'e layık hazırlama noktasında gece gündüz çalışan ve hiçbir şekilde de geçmişle ilgili en ufak bir çizgisi olmayan, uyarısı olmayan, devlet memuriyeti hayatımda da dahil. Onun için burada sorgulanması gereken mevcut yönetmenliklerin ve uygulamadaki kişilerin, yani yapı denetim bürolarının bunlarla ilgili ve jeolojik etütlerle ilgili ve diğer taraftan geçmiş dönemde de bu binalarımızın ki 24 Ocak 2020'de de biz bir deprem geçirdik. Merkez Sivrice olan bir deprem geçirdik. Orada da bizim Doğanyol ilçemizde 4 tane kaybımız oldu. Tabii o süreçte de biz belediye olarak görevlerimizi yerine getirdik. Ama geçmişte bununla ilgili ihmal ve kusur olan varsa bizim o konuda kimsenin açığını, ayıbını veyahut da kapatmak gibi bir lüksümüz de yoktur. Neticede binlerce canımız toprağın altında ve ucunun acısını çeken.
Peki. Ben evet. Efendim şöyle sormak istiyorum.
Evet.
Bostanbaşı Mahallesi'nde koca koca binaların dikilmesine ruhsatı kim verdi?
Buyurun.
Diyorsunuz ki benim hiçbir sorumluluğum yok. Kimlerin sorumlu olduğunu düşünüyorsunuz? Vicdanen rahat olduğunuzu da ifade ettiniz. Kimler vicdanen rahat olmamalı? Bunu da söyler misiniz? Sonuçta Malatya'nın Büyükşehir Belediye Başkanısınız.
Aynen öyledir.
Kim bunun sorumlusu?
Şimdi o dönemin ve o dönemde oraların imara açılmasıyla ilgili ve jeolojik etütleriyle ilgili yapılan incelemelerin hepsi zaten şu anda yasal kovuşturmanın içerisindedir.
Hangi dönem bu?
Kimler sorumluysa devlet ve devletin kolluk kuvvetleri, bunlar o biraz evvel söylediğim kasaba belediye başkanlığı olduğu dönemde 2014'ten önce ki dönem süreci.
Hangi dönem imara açıldı? Hangi yıllar içerisinde?
Tabii daha sonra da plan revizyonları da olmuştur. Ama şunu ifade edeyim. Biz en hassas olduğum nokta imarla ilgili meclisimize gelen gündem maddelerini her kesimden, her kesitten, her düşünceden, her siyasi partiden insanda detaylı incelemeden bir tane bizden imar maddesi geçmemiştir. Bunu ana muhalefet partisinin üyeleri de var. Onlara da haberlerle sorabilirsiniz.
Peki Malatya'yı depreme hazırladığınızı, yani şöyle diyebilir miyiz?
Onunla devlet araştıracak kimin kusuru
Siz Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunuz dönemde ve Battalgazi Belediye Başkanı olduğunuz dönemden itibaren, yani 2004 yılından itibaren Malatya'yı böyle bir tehlikeye karşı uyardınız, hazırlık yaptınız, ona göre imar planları, ona göre zemin etütleri, ona göre incelemeler yaptığınızı mı ifade ediyorsunuz?
Aynen öyle ifade ediyorum.
Peki.
Aynen sizin dediğiniz gibi ifade ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hiçbir tereddüt etmeden hiçbir
Battalgazi'de yıkılan binalar var. Yeni yapılmış 5 yıllık henüz yeni yapılan, son 5 yılda yapılmış binalar var. 20 yıl öncesinden bahsetmiyorum. O binalarda yıkıldı.
Nasıl izah ediyoruz bunu?
Örnek var mıdır bir tane?
Çok var. Yani muhabir arkadaşlarımızla da konuştuk.
Yani bir tane örneği var mıdır o konuda?
Battalgazi'de mi?
Yeni bina yok Battalgazi. En azından 30-40 sene öncesi binaların hepsi.
Hayır, hayır. Yeşilyurt, Bostanbaşı'nda yeni binalar var.
Hiçbir tane yeni bina yok.
Son 5 yıldır yapılan çokça bina var Bostanbaşı'nda. Battalgazi'de de yıkılan binalar var.
Şimdi burada Battalgazi eski bir şehir.
Tamam. Siz sorumlu değilsiniz.
Yani 1839'dan gelmiş Malatya buraya konmuş. Dolayısıyla eski binalardan hakikaten dediğiniz bir çökme var, şu var. Neticede biz göreve geldiğimizde bütün bina stoklarını hemen kontrol bir şey etme durumunda değiliz. Ancak göreve geldiğimizde deprem esnasında toplanılacak alanların belirlenmesi, deprem olabilecek durumlarda müdahale ile ilgili hazırlıkların yapılması, ayrıca yine yeraltı koordinasyon merkezi olabilecek merkezlerin yapılması noktasında bu süreç içerisinde gereği Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ve Battalgazi Belediye Başkanı olarak yerine getirilmiştir. Cenab-ı Allah'tan büyük bir felaket gelmiştir. Tabii ki insani kusurlar varsa devletimiz bu konuda gerekli araştırmaları yapıyor ve bu araştırmalar muhaceresi içerisinde kimin kusuru, hatası varsa onunla ilgili de yasal işlem yapılacaktır.
Peki. Soru efendim, hiç TOKİ binası yıkıldı mı Malatya'da?
Herhalde yeterli oldu Mehmet Akif Bey.
Yok, TOKİ binası yıkıldı mı efendim hiç Malatya'da?
TOKİ binaları maşallah çok sağlam.
Peki.
Benim yaptığım binaların da hepsi sağlam. Onu da söyleyeyim Mehmet Akif Bey.
Sizin yaptığınız derken
Benim yaptığım binaların hepsi sağlam.
siz bina mı yapıyorsunuz?
Belediye başkanı olarak yaptığım, yaptırdığım okullar, kışlalar, kütüphaneler, hizmet binaları hepsi sapasağlam ayakta.
Ha, belediyenin yaptırdığı.
Şu anda benim yaptırdığım binanın içinde sizinle canlı yayındayım ben. Ve koordinasyon merkezimiz de burasıdır.
Peki. Burada sorumlu ilçe belediye başkanları var mı? Bu bahsettiğim Yeşilyurt Bostanbaşı Mahallesi dahil olmak üzere.
Yani ben onun gereğini söyledim. Dedim ki devletimizin kuruluşları, kurumları bununla ilgili ve alakalı olan kişi ve kurum varsa ve kuruluş varsa bunlarla ilgili gerekli kovuşturmayı başlatmış.
Varsa diyorsunuz efendim, aslında şunu sormak istiyorum.
Neticede adliye intikal etmiş bir hadise.
Var olduğunu düşünmüyor musunuz?
Sonucunu göreceğiz hep birlikte.
Yani sizce yok mu?
Bunu sormaya çalışıyorum. Yani bu kadar kayıp verdik. Sizce yok mu?
Ben de diyorum ki devletimizin adli kolluk kuvvetleri bununla ilgili soruşturmayı başlatmıştır. Kimin kusuru, kabahati varsa onlarla ilgili cezai müeyyide işlemler de uygulanacaktır diyorum. Soruşturma sonucunu göreceğiz. Şimdi kimseye töhmet altında bırakacak tutum, davranış ve söylem içerisinde girmemiz, tabii siz de takdir edersiniz ki bir belediye başkanı olarak söylememin doğru olmadığını siz de ifade edersiniz.
Peki. Peki. Son sorum, bundan sonra ne yapacaksınız? İmar nasıl olacak? Ne zaman ne planlıyorsunuz? Şu aşamadan itibaren Malatya'da yapılacakları bize çok kısa ifade eder misiniz?
Biz tabii şehrimizi seviyoruz. Şehrimizin insanlarını da seviyoruz. Tabii şehrimizin depremden mütevellit olarak büyük bir hasar gördü. Felaketle karşılaştık. İmar düzenlemesi noktasında yine bugün bakanlarımızla yapmış olduğumuz toplantıda, Çevre ve Şehircilik Bakanımız da dahil, 3 gün önceki yapmış olduğumuz toplantıda da bir kere yerinde dönüş. Biraz evvel ben ifade ettiğimde o Kayseri'nin merkezinde ben belediye başkanlığı yaptım. Orada koruma amaçlı imar planları ve yatay mimariyi esas alan mimari planları uyguladım. Ha, geçmişte müktesebat olmuş, daha önceden yapılmış. Kişinin müktesebatı olan da yıkmadık. Yıkamazdık da zaten yasal anlamda böyle bir yetkiniz de yoktur sizin. Hani bu konuda yani biz ekranlarınızın başında gayet alnımız açık, yüzümüz aktır. 20 senedir, 20 yıla yakın olan belediye başkanlığım süreci içerisinde bütün kararlarım da mecliste oy birliğiyle alınmıştır. Hangi partiye mensup olursa olsun.
Hep birlikte karar aldık diyorsunuz. Dolayısıyla yani şöyle anlıyorum ben bunu.
Oy birliğiyle karar aldık diyorum. Ve yani
Evet. Buyurun efendim.
evet,
Oy birliğiyle karar aldık. Şöyle ifade edebilir miyiz? Yani Malatya'da böyle bir deprem yaşandı, yıkıldık, mücadele ediyoruz enkaz kaldırmaya, vatandaşlarımızın yaralarını sarmaya. Ama ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ve 2004'ten beri Battalgazi Belediye Başkanı olarak görev yaptığım süreç ve çalışma arkadaşlarınız adına da, belediye başkan yardımcıları ve tüm ekibiniz adına da bu depremden sonra şu ana kadar hiçbir sorumluluk hissetmediğinizi, vicdanınızın rahat olduğunu, üzerinize düşen tüm sorumlulukları yerine getirdiğinizi düşünüyorsunuz. Doğru anlıyorum değil mi efendim?
aynen öyle diyorum. Bir tane benim 20 yıldan beri mahkemenin önünde geçen bir tane teknik elemanım, mühendisim de yoktur.
Peki efendim.
Ve bütün meclis toplantılarında da Özellikle bunları her meclis toplantısında söyleyen bir belediye başkanı olarak ki beni dinleyen meclis üyelerimiz ve mecliste bizi dinleyen herkes bunları her meclis toplantısında altını çizerek ifade edip her maddeyi tek tek irdeleyerek geçiren ve geçerken de oy birliğiyle herkesin kabul ettiği bir şekilde en ufak bir tereddüt olduğu zaman teyit eden, erteleyen bir yapı içerisindeyiz. Tabii ki bu konuda eksikleri olanlar olabilir. Yanlışları olanlar olabilir. Ama şunu ifade edeyim. Bununla ilgili adli teşkilatımız gerekli kolluk kuvvetleri vasıtasıyla, savcılarımız vasıtasıyla gerekli soruşturmaları yapıyorlar. Ha şunu da ifade etmek istiyorum. Bu şehir bizimdir. Bu şehirde ve ülkemizde kaybolan canların hepsi bizimdir.
Kuşkusuz.
Ben özellikle bütün vatandaşlarıma, rahmeti rahmana kavuşmuş bütün vatandaşlarıma Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tabii ki bizlerin, sizlerin ve hepimizin bu depremde ve buna benzer felaketlerde çıkaracağı dersler vardır. Çıkarması gereken dersler de vardır. Bundan sonra temennim ve dileğim odur ki bizim halk arasında bir musibet bir nasihattan iyidir derler. İnşallah bu felaket eksik ve aksaklıklarımızın giderilmesinde ve bundan sonra daha hassas ve titizlikle bu işlerin takip edilmesine bir fırsat olur diye düşünüyorum.
Elazığ'da, Van'da, İzmir'de aslında o musibetleri yaşadık. Sağ olun. Aslında o musibetleri de yaşamıştık. Elazığ depremi, Van depremi. Siz de etkilenmiştiniz. İzmir depremi gibi.
Ben de temennimi ifade ediyorum.
Evet. Sağ olun.
Yani bizim keşkemiz yok, onu söyleyeyim yani.
Çok teşekkür ederim. Samimiyetle sorularımızı yanıtladınız. Takdir kamuoyunun. Sağ olunuz. Yayına katıldınız. Biz de Malatya'ya dair
Ben teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
çok geçmiş olsun.
Tekrar milletimizin başı sağ olsun.
Tekrar başınız sağ olsun.
Son mesaj olarak da şunu ifade etmek istiyorum. Bu bir milli felakettir. Milli felaketin milli birlik beraberlikle dayanışma ruhu içerisinde el birliğiyle yaralarımızı sararak inşallah istikbale, geleceğe daha güvenli emin adımlarla gitmemiz lazım.
Peki.
Şehrimizde ekranlarınız aracılığıyla şunu ifade etmek istiyorum Mehmet Akif Bey. Şehrimizde deprem dolayısıyla komşu şehirlere ve başka illere giden bütün hemşehrilerimi de şehrimize davet ediyorum. İnşallah şehrimiz buradan daha güçlü bir şekilde çıkacak. Cumhurbaşkanımız da, bakanlarımız da şehrimizin daha güçlü bir şekilde, daha dinamik bir şekilde çıkması noktasında bütün devletimizin kurum ve kuruluşlarını seferber etmişler.
Peki.
Bir taraftan şu anda Gelincik Tepesi dediğimiz mevkide hemen imar konutlarının, deprem konutlarının yapılmasına başlanmış. Diğer taraftan rezerv alanları belirlenmiş. Rezerv alanların jeolojik etütleri yapılmış. Onların uydu merkezi olarak getirilmesi ve şehrin merkezinde yatay mimariyle, şehrin kimliğiyle, belleğiyle, hafızasıyla örtüşecek ve omurgasına zarar vermeyecek bir yapı formatında da inşallah mazisine layık Malatya'yı göreceğiz diyorum.
Çok teşekkür ederim Selahattin Gürkan. Tekrar geçmiş olsun.